Tek devlet, tek millet. Ya kardeşim sanki pkk tehlikesi yok. Efendim pkk komünist devlet kurmak için sabırsızlanmıyor sanki. Selahattin Demirtaş öyle bir şey anlatıyor ki her yer süt liman, dağlarda çiçekler açıyor. Ya ne mahsuru var diyor ya. Güzel federasyon olsun, mis gibi idare edelim diyor. Ya kardeşim öyle bir dert yok, öyle bir konu yok. pkk Güneydoğu'da Stalinist, komünist bir devlet kurmak istiyor. Bu kadar açık. Ondan da kalmayacağız diyor. Diğer ülkelerde komünist yapacağız diyor. Değilse değil desin.
Evet.
Yani yakışmaz. Selahattin Hoca'ya yakıştıramıyorum böyle bir üslup. Böyle bir tehlike olmasa biz niye karşı olalım kardeş? Federasyon da yap, ne yapıyorsan yap yani. İdari mekanizmayı kolaylaştıracak, akışını kolaylaştıracak her şey olur. Kimse bir şey demez. Ama Türkiye'yi bölme kararlılığı Amerika tarafından net dile getiriliyor. Avrupa tarafından net dile getiriliyor. PKK'da diyor biz Marksist, Leninist, Stalinist, Komünist Partiyiz. Komünizmi bütün Orta Doğu'ya hakim edeceğiz. Dünyaya hakim edeceğiz diyor. Yanlış mı duyuyoruz biz ya? Evet.
Gerçek rahatlığı istiyorlarsa İslam Birliği'ni istesinler demiştiniz hocam. O zaman da ne isterlerse olur zaten.
Kardeşim tabii ki İttihat-ı İslam istesinler. Modern İslam anlayışını savunsunlar. Bayağı da yatkınlar. Mesela bak kadın erkek eşitliğini savunuyor. Çok güzel. Meclisin yarısı kadın olsun diyor. Çok güzel. Kadınları ön plana çıkaracağız diyor. Çok güzel. Ben bütün gücümü destekliyorum bu yönlerini. Bayağı güzel.